Sao Paulo,
Brezilya,
Brezilya, Brezilya,
Sao Paulo'da
Brezilya,
Brezilya, Brezilya,
Brezilya,
Sao Paulo,
Güney Amerika, Brezilya,
Umut Eker, Umut Eker'den,
Umut Eker,
Umut Eker,
Umut Eker,
Umut Eker'le, Umut Eker,
Umut Eker'le
Umut Eker, Umut Eker, Sevgili Umut Eker, merhaba.
Umut Eker.
Merhabalar, yeniden güzel Türkiye'mize iyi akşamlar, sizlere iyi yayınlar. Evet, bildiğiniz gibi Brezilya hakikaten koronavirüs salgını boyunca en ağır hisseden ülkelerden birisi olmuştu. Bununla ilgili mücadele de uzun zamandan beri sürüyordu. Son üç aydan beri vaka sayılarında ve hayatını kaybedenlerin sayısında önemli olan da düşüş yaşandı. E, aşılama iki yüz altmış milyonun üzerinde artık. Ancak e, salgının başından bu yana tabii devlet başkanı Bolsonaro'ya karşı da birçok suçlama e, yöneltilmişti. Birçok eleştirinin hedefinde olmuştu kendisi. Şu anda Meclis Araştırma Komisyonu'nda e, bir senatörün oluşturduğu bir dosya var. Senatör Renan Calheiros'un e, oluşturduğu bu dosyada yetmiş bir kişinin ve iki farklı şirketin ismi geçiyor. Burada tabii yine hedef tahtasında devlet başkanı Bolsonaro var. Kendisine on bir ayrı suçlama yöneltiliyor. Bu suçlamalardan e, en önemlisinden birisi e, ne yazık ki cinayet suçlaması. Yani kasıtlı olarak insan öldürme suçlaması açık açık yazıyor. Diğer suçlamada e, soykırım iddiası, bilhassa yerli nüfusuna karşı burada e, kendisinin gerekli tedbirleri almadığını, koronavirüste en çok onların etkilendiğine dair bu iki önemli suçlama. Daha önce de bu soykırım iddiaları vardı. E, kendi halkına yönelik e, yaptığı, e, daha doğrusu gecikmeden, e, koronavirüs mücadelesindeki gecikmeden dolayı bu suçun ortaya çıktığı söyleniyor. Ancak bu iki suçlamanın E, şu anda Meclis Soruşturma Komisyonu'ndan geçileceği düşünülmüyor. Bugün e, dosya hazırlandı. E, senatör tarafından bugün dosya Meclis Araştırma Komisyonu'na verilecek. Ancak Meclis Araştırma Komisyonu Başkanı Ömer Aziz de bir açıklamada bulundu. O da bu iki suçlamanın çok doğru olmadığını ama diğer suçlamalarının komisyonda değerlendirileceğini söyledi. Tabii bundan sonra e, meclisten onay alması gerekiyor, bakanlıktan onaylanması, onay alması gerekiyor ki soruşturmanın devamı gelebilmesi için ya da soruşturmanın gerçek anlamda suçlamaya doğru dönmesi için. Ancak şu anda dediğim gibi bu iki önemli suç suçlamanın yer aldığı bin e, sayfanın üzerinde bir dosya hazırlandı. Bin sayfanın üzerinde. Buradaki e, suçlamalarda dediğim gibi cinayet suçlaması, soykırım suçlaması, bunlar çok önemli suçlamalar ama genelinde e, koronavirüs mücadelesinde geç kalındığına e, yönelik devlet başkanının en çok eleştirildiği konular da bu dosyada daha çok bunu kapsıyor şu an için. Elbette bu iddialar yaklaşık bir haftadan bu yana zaten Brezilya gündemini oluşturuyordu. Bu dosyanın hazırlandığı söyleniyordu. Devlet Başkanı Bolsonaro da hafta sonu yaptığı açıklamalarda bunun tamamen siyasi olduğunu e, üzerine basarak söylüyor. Çünkü önümüzdeki sene Brezilya'da seçimler var.
E, Brezilya seçimleri şu anda hakikaten kıyasıya bir mücadeleyi şu anda başlattı diyebiliriz. Devlet Başkanı Bolsonaro da zaten e, sizlerin de söylediği gibi maske ta, e, takma kurallarını her zaman kendisi e, onaylamadığını söylüyordu. E, aşılamada kendisinin aşı olmayacağını, aşı olmadığını söylüyordu. Bunun gibi birçok zaten aykırı, eleştirilen e, tutumları da vardı. Ama kendisi şu anda bu tür soruşturmaların tamamen siyasi olduğunu Ee, üzerine basarak belirtiyor. Evet, Brezilya'da şimdi konuşulanlara bakacak olursak e, şu anda Brezilya'da devlet başkanı Bolsonaro taraftarları var ve devlet başkanı Bolsonaro karşıtları var. Zaten neredeyse on beş günde bir bir protesto gösterisi düzenleniyor. Ya yandaşları tarafından, Brezilya devlet başkanı taraftarları tarafından ya da karşıtları tarafından. Şimdi burada genel olarak basına çıkan haberleri ya da sosyal medyada yayınlananları inceleyecek olursak bir kısım bunu bir kısım buna çok inanıyor. Bunun soruşturma olabileceğini, soruşturma olarak onaylanabileceğine inanıyor. Ancak bu iki suçlama çok ağır. Elbette e, devlet başkanı Bolsonaro burada e, bazı şeylerin eksik gittiğine dair, hatası olduğuna dair bu tür suçlamalarda bulunabilir. E, bu dosya bunu kapsayabilir ve hatta bu konuda soruşturma da açılabilir. Ama cinayet soruşturması ve cinayette şöyle bir parantez içinde şu belirtiliyor. Bilerek ve isteyerek, yani bilerek ve isteyerek insanların ölümüne sebep olma suçlaması. Bu ağır bir suçlama ve e, devamında da e, ikinci suçlama, bu daha önce, bundan altı ay önce de gerçekleşmişti ama kabul edilmemişti zaten. Soykırım iddiaları bilhassa yerli nüfusu İnculara karşılık orada ilaçların yeterli tedariğin olmadığına dair, e, işte koşulların orada yerli kabilelerin yaşadığı bölgelere gerektiği şekilde aktarılmadığına dair, ama devlet başkanı Bolsonaro bunları resimli, videolu kanıtlarıyla her zaman daha suçlamalar olmadan önce bunları belirtmişti. Bunun kesinlikle olmadığını, bilhassa o bölgelere destek çıkıldığını. Çünkü Brezilya çok büyük bir ülke. Brezilya Türkiye'nin yüz ölçümü olarak on bir katı büyüklüğünde ülke ve iki yüz otuz milyon bir nüfustan bahsediyoruz. Elbette Brezilya zorlandı koronavirüs tedavisinde ama şu anda toplam rakamlara bakacak olursak e, şu anda Brezilya'da ben de tabii bunu tarafsız olarak değerlendiriyorum. Burada e, yaşayanlar olarak diğer Brezilyalılar da aynı şekilde e, bakanlar var, açıklamalar var. Şu anda bayağı bir düştü rakamlar. Yani şu anda iki yüz altmış milyon üzerinde bir aşılama var. Bu kadar büyük bir yüz ölçümde, bu kadar büyük bir nüfusta şu anda yavaş yavaş bir kontrol sağlandı. Hatta tam bir kontrol sağlandı diyebiliriz şu anda. Ama aşı olmayanlar var, aşılama konusunda teşvikler var. Ee, önümüzdeki süreç, bugün dosya verilecek. Bugün dosya e, Meclis Soruşturma Komisyonu'na verilecek ve ilk önce orada onay e, oylanacak. Sonrasında da hep beraber izleyip göreceğiz demek istiyorum. Ben teşekkür ederim. Yeniden iyi yayınlar.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.